Merhaba arkadaşlar. Şipşak tatlılardan tepside bisküvili pasta tarifi. Yapılışına geçelim. Tenceremizin içerisine bir litre sütümüzü alalım. iki yemek kaşığı buğday unumuzu alalım. üç yemek kaşığı da nişastamızı alalım. bir su bardağı toz şekerimizi ekleyelim. Kaynayıncaya kadar ocakta karıştırarak pişirelim. Kaynadıktan sonra iki üç dakika daha pişirelim. bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin ekleyelim. bir paket vanilya ekleyelim. Tereyağımız eriyene kadar karıştıralım. Mikserle iki üç dakika çırpalım. Bisküvilerimizi sütün, sütün içine batırıp çıkartalım. Tepsimize dizelim. Üzerine muhallebimizden gezdirelim. Muhallebiyi her tarafına yayalım. Muhallebimizi her tarafına yaydıktan sonra ikinci katımızı dizmeye başlayalım. İkinci katı dizdikten sonra da muhallebimizi tekrar gezdirelim. dört kat dizeceğiz. Bu işlemi bisküvimiz bitene kadar tekrar edeceğiz. Zaten dört kat diziliyor iki paket bisküvi ve bu muhallebi ile. Ve tekrar bisküvilerimizi dizelim. Bisküvilerimizi dizdikten sonra üzerine muhallebimizi gezdirelim, sürelim. Dördüncü katımızı dizelim. Dördüncü katımızı dizdikten sonra muhallebimizin kalanını bisküvimizin üzerine yayalım. Sosunu yapmaya başlayalım. Tencerenin içerisine bir paket çikolata sosu alalım. Üzerine iki su bardağı sütü ekleyelim. Ocakta kaynayana kadar karıştırarak pişirelim. Kaynadıktan sonra iki üç dakika daha karıştırarak pişirelim.
İlk sıcağı geçtikten sonra bisküvimizin üzerine dökelim. Yalnız bu pastamı ben çikolata sosu hazırlarken dolapta soğuttum. Ondan sonra döktüm. Sosumuzu pastamızın her tarafına güzelce yayalım. Sosumuzu yaydıktan sonra pastamızı buzdolabında iki buçuk üç saat dinlendirelim. İyice soğusun. Sonra keselim, dilimleyelim. Servis yapalım. Çok basit, kolay. Hemen hazırlanıyor. Malzemesi de az. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.